Bergama'nın kanayan yarası halindeki yol çilesini mahalle mahalle, sokak sokak tamamlayarak bitiriyoruz. Şehrin ana arterlerini asfaltlayarak daha temiz, daha ekonomik bir yöntemle kaplıyor, diğer cadde ve sokaklarımızı kilit parke ile adeta yeni baştan yapıyoruz. Ayrıca merkez ve dış mahallelerimizdeki çiftçimizin bağ ve bahçesine giderken kullandığı üretim yollarını iş makinalarımız ve dozerlerimizle yolları açıyor, yangınlara karşı önlem alıyoruz. Anafartalar Caddesi, Dumlupınar Caddesi, Yeşilırmak Caddesi, Kaymakam Kemal Bey Caddesi, Mustafa Yazıcı Caddesi'nde tamamladığımız sıcak asfaltı şu anda bulunduğumuz Barbaros Caddesi'nde bitiriyoruz. 2019'dan beri yaptığımız yol çalışmaları ile 600 milyon liradan fazla yatırım yaparak Bergama'mıza bu hizmetleri kazandırdık. Yol çalışmalarına hız kesmeden devam ediyoruz. Adım adım yürüdüğümüz bu yolda Kayhan Caddesi, Böbrügen Caddesi, İnönü Caddesi, Hasan Çelebi ve Fatih Caddelerine de müjdemizi vermek isterim. En kısa zamanda da buradaki asfaltlama çalışmalarını yaparak halkımızın hizmetine sunacağız. Sokaklarımıza kilit parke çalışmalarımızda 100 bin metrekareyi tamamlama aşamasındayız. Gazi Osman Paşa Mahallesi, İslam Saray Mahallesi, Ertuğrul Mahallesi, Turabey ve İnkılap mahallelerinde kilit parke yollarımız yapılıyor. Halkımızı refaha kavuşturuyoruz. Geldiğimiz günden beri 20 kilometre asfaltlama çalışması, 300 bin metrekare kilit parke ve 50 bin metrekare sati kaplama yaparak Bergama'nın yollarını yeni baştan yaptık. Yolların yenilenmesi ile birlikte sokaklarımızı aydınlatıyor, şehrimizi daha güvenli ve yaşanabilir hale getiriyoruz.